Diyorum. Sizler de e, hoş geldiniz. E, talihsizliğim mi diyeyim artık e, bu geleneğin bozulması ve Serinhisar'dan da bir milletvekilimizin olmasını e, canı gönülden istiyorum.
Çok değerli hemşerilerim, doğduğum topraklara milletvekili adayı adayı olarak gelmekten büyük bir onur duyduğumu ifade ederek sözlerimi başlamak istiyorum. Çoğunuz beni ismen bilirsiniz, belki yüz olarak tanımazsınız. Ben Yenice Mahallesi'nde Ali Osman Yurtseven'in oğluyum. bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum. Daha sonra babamın memuriyet hayatı dolayısıyla Denizli'ye yerleştik. Yıl bin dokuz yüz altmış yedi idi. Ondan sonra da yaşantımızı Denizli merkezde sürdürdük. Ben benimle birlikte gelen önce Cumhuriyet Halk Partisi Denizli Örgütü'nde en uzun süre Merkez İlçe Başkanlığı yapan sevgili Osman Bartal kardeşimi ve belediye meclis üyemiz sevgili Mümtaz Gür'ü de sizlere takdim etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, beş yıldır Cumhuriyet Halk Partisi örgütünde görev yapmaktayım. Bunun bir yılı yöneticilik, dört yılı ise başkanlık dönemi olarak geçti. Elbette bizim partimizin en önemli mihenk taşı emeğe önem vermesidir. Emek her şeyin üzerindedir. Cumhuriyet Halk Partisi'nde mesai harcamak, partililerin dertleriyle ilgilenmek, partinin çalışmalarına yeni ivme kazandırmak hem zaman olarak hem de e, ekonomik olarak fedakarlık gerektiren şeydir. Biz bunu beş yıl boyunca göğüsledik. Seve seve göğüsledik. Ülkemiz adına göğüsledik, memleketimiz adına göğüsledik, Denizli için göğüsledik, vatandaşlarımız için göğüsledik. Sözlerimin hemen başında farklı bir milletvekili aday adayı olacağımın altını çizmek istiyorum. Neden? Bizim partide şu anda ismi geçen yirmiye yakın milletvekili aday adayı arkadaşımız var. Her şeyden önce bu aday adayı arkadaşlarımızın partimizin bir neferi ve bizlerin birer kardeşi olduğunu vurgulamak isterim. Başka arkadaşlarımız yapsa bile Ömer Yurtseven'in ağzından aday adayı olmuş arkadaşlarımıza ilişkin en olumsuz bir cümle dahi çıkmayacak. Çünkü bugünler yaşadıklarımız bizim umutlarımızı en üst düzeyde tutmamız gereken dönemlerdir. Bugünler güç birliği yapmamız gereken dönemlerdir. Ve yine bugünler A K P faşizmini yenmemiz, halkın iktidarını mutlaka kurmamız gereken günlerdir. Bu bilinçle yola çıktım. Onun için ilk ziyaretimi buraya yaptım. Henüz milletvekili aday adaylığı için resmi başvurumuzu yapmadığımız için burada bir anons yaptırmayı ya da partimizin logosuyla bir propaganda çalışmasını örgütten gelen bir kişi olarak doğru ve etik bulmadım.
Değerli arkadaşlar, insan yaşamının ya da toplum yaşamının rotasını belirleyen bir tek temel unsur vardır. Bu Amerika'da da aynıdır, Japonya'da da aynıdır. O kurumun adı siyasettir. Siyaseti kurgulayamadan ne toplum hayatına ne devlet hayatına yön verilemez. Onun için siyasi partiler önemli ama bir siyasi partiler olduğu kadar seçeceğimiz milletvekilleri de çok önemlidir. Günümüzde milletvekilliği veya milletvekilliği anlayışı değişmiştir. Eskiden iletişim kanallarının çok kısıtlı olduğu dönemlerde biliyorsunuz mektupla, eski düzen telefonla iletişim kurulabiliyor. Ama bugün internet ortamında yaşıyoruz. Olan biteni televizyonlardan öğreniyoruz. İnsanlara ulaşmanın, insanlara mesaj vermenin farklı yöntemlerini her zaman için kullanabiliyoruz. Ben niçin milletvekili adayıyım? Önce bu sorunun bir yanıtını vermek istiyorum. Arkadaşlar, benim için örgütte gördüğüm tecrübe şunu öngörüyor. Milletvekili insanların ulaşabildiği, dokunabildiği, derdini anlatabildiği, çözüm için kapısını çalabildiği, inandığı, güvendiği ve samimi bulduğu insanlardır. Milletvekili sadece yasama görevini yapmaz. Görevi yasa yapmak da değildir sadece. Meclis iç denetim mekanizmalarını çalıştırmak da değildir. Komisyonların kurulmasına, Türkiye'de çarpık gördüğümüz uygulamaların sona erdirilmesine yönelik çabalar da değildir. Milletvekilliği aynı zamanda anayasal bir görev olarak toplum hayatını kolaylaştırıcı, insanların sorunlarının çözümüne yönelik, yerleşim birimlerinin daha mutlu ve huzurlu olmasına yönelik çalışmaları yapan insan demektir. Ben Cumhuriyet Gazetesi'nde çalıştım. Mesleğim gazetecilik. otuz dört yıl gazetecilik mesleğiyle uğraştım. Daha sonra siyasete girdim. Denizli'yi bilen bir insanım. Denizli'nin sorunlarını bilen bir insanım. Denizli insanının karakteristik özelliğini de sorunlarını da bilen bir insanım. Şimdi milletvekili geldiği yerlerde, görüştüğü insanlarda bir iz bırakamıyor ise, güven veremiyor ise, onun yasama göreviyle ilgili olsun, milletin vekili olarak yapacağı işlerde olsun, çok net bir şekilde algısı oluşmayabilir. Buna da milletvekiliyle vatandaşın kaynaşması, bütünleşmesi gerekir. Şimdi ben buraya gelirken Serinhisar'ın sorunları nedir? Serinhisar için ne yapılmalı? Onu da tespit ederek geldim. Amacım sadece sizleri ziyaret etmek değil.
Milletvekili olduğumda neleri yapmak istediğimi de anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, hepiniz biliyorsunuz ben altmış iki doğumluyum, elli iki yaşındayım. Bizim eski bardakçılığımız vardı. Benim annem Yenice Mahallesi'nde urgancılık yapardı. Daha sonra tütün yaygınlaştı. Ardından nakliye gelişti. Daha sonra da leblebicilik gündeme geldi. Şimdi leblebicilikte Serinhisar'ın hakkı yeniyor. Neden yeniyor? Leblebinin en fazla üretildiği yer Kızılhisar. Ama ürettiğiniz leblebiyi gerek iç piyasada gerekse dış piyasada tüccar kanalıyla veyahut da şirketler kanalıyla pazarlayabiliyorsunuz. Denizli'nin Serinhisar'ın üreticisini koruyan milletvekilinin yapması gereken iş şudur. Burada bir birlik kurulmalı. Devlet eliyle kurulmalı üstelik. Bu birlik üretiminden dağıtımına ve satışına kadar tek bir elden bu işi organize edebilmelidir. Serinhisar leblebinin başkenti olmalıdır. Ancak böyle başkent olur. Siz üretiyorsunuz leblebiyi, cebinizdeki karın yarısını tüccara teslim ediyorsunuz. Aslında sizin bir yerde emeklerinizle ilgili kazançlarınız biraz önce sözünü ettiğim o birlik oluşumunun sağlanamamasından dolayı kaybolup gidiyor. Halbuki hepimiz niçin yaşıyoruz? Rızkımız için yaşıyoruz. İşimizle, aşımızla para kazanalım. Daha mutlu, daha refah bir yaşam sürelim diye uğraşıyoruz. Arkadaşlar, milletvekili olmam halinde yapacağım ilk işlerden bir tanesi devlet eliyle burada birliğin kurulmasını sağlayıp leblebi üretimi için teşvik verilmesini sağlamak olacaktır. Bunu özellikle hepinizin bilmesini istiyorum. Yine leblebi üretimi yapan arkadaşlarımızın iş yerleriyle ilgili, ekipmanla ilgili sıkıntılarının olduğunu biliyorum. Bunlar KOSGEB kanalıyla çok rahat çözülebilecek sorunlardır. Hatta ve hatta bununla ilgili KOSGEB'in e, hiç geri ödemesiz hibe kredileri söz konusudur. Ama sizin önünüzde bir milletvekili bunun öncülüğünü yapmazsa elbette siz bu girişimlerin içinde bulunamazsınız. İkinci konu arkadaşlar. Serinhisar coğrafi konumu itibariyle ve aynı zamanda e, Antalya Denizli arasında bir köprü görevi yapan bir yerleşim birimi. Biliyor musunuz ki hayvancılık Serinhisar için en uygun potansiyeli olan bir yer. Bizim bildiğimiz şekilde hayvancılık değil. Yani on yirmi kuzusu olan ya da beş on ineği olan insanların üretimiyle ilgili bir şey değil benim söylediğim. Söylediğim şu. Hayvancılıkla ilgili burada büyükbaş ve küçükbaş hayvancılığın tesislerinin kurulması, damızlıklarının alınması, bununla ilgili de desteğin sağlanması kaçınılmaz bir görevdir. Bu devletin asli görevlerinden biridir. Şimdi bizim Serinhisar'ın nüfusu olmuş on dört bin sekiz yüz on yedi. İşsizlik var mı?
Var değil mi arkadaşlar?
Devamlı göç veriyor.
Göç veriyor. Peki yeni yetişen gençlerimiz burada büyükleri, amcaları, babaları, dayıları benim söylediğim leblebi ya da hayvancılık üretimiyle ilgili bir düzen kurmuş olsalar, bir tesis kurmuş olsalar iş sorunu olur mu? Olmaz. İşte arkadaşlar bunlar bir milletvekilinin yapacağı işlerdir. Milletvekilinin projesi olmaz. Milletvekilinin yapacağı işler olur. Toplumun önünü açmaktır. Toplumun istihdamına katkı sağlamaktır. Bununla ilgili devlet imkanlarını buraya seferber etmektir. Şimdi hiçbir arkadaşımızı kötülemeden söylüyorum. Kendi partimizin milletvekilleri de dahil olmak üzere. Bugüne kadar size gelip de bunları anlatan oldu mu arkadaşlar? Oldu mu? Olmadı. Peki söylediklerim doğru mu? Doğru değil mi? Benim babam zabıta memuruydu. Biz altı kardeştik. altmış yedi yılında dediğim gibi Denizli'ye gittik. Hepimiz hallaç pamuğu gibi savrulduk. Çünkü kurulu bir düzen yok. Önünüzde babanızın veya büyüklerinizin açmış olduğu bir iş yok. Aynı sancıyı bugünkü kuşaklar yaşıyor. Benim akrabalarım var. Kimisi Antalya'da otelcilik yapıyor. Kimisi başka şehirlerde manavcılık yapıyor. İşte bu istihdam sorununun Serinhisar'da çözülmeyişinden kaynaklanıyor tüm bu sorunlar. Değerli arkadaşlar, Allah nasip ederse Serinhisar'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin önümüzdeki dönem bir milletvekili olacak. Bunu yürekten inanıyorum. Bugüne kadar yapmış olduğumuz çalışmalar, örgütte başardığımız hizmetler ve bundan sonrası için düşündüğümüz planlamalar ve programlamalar bizim halkın gözünde umut olduğumuzu, partimizin tabanında büyük bir sevgi oluşturduğunu gözlemledik. Bu yüzden zaten ilk ziyaretimi anlamlı olması için Kızılhisar'a, yani benim doğduğum zaman ismi olan Kızılhisar'a yapmayı uygun buldum. Ben şimdi konuşmalarımı burada keseceğim. Sizlerin bu konulardaki görüş ve önerilerinizi rica edeceğim. Benden talep ettiğiniz konular var ise, merak ettiğiniz sorular var ise sizlerden bunu öğrenmek isteyeceğim. Arkadaşlar, yiğidin harman olduğu bir yer vardır. Bana göre o yiğidin harman olduğu yerin adı Serinhisar'dır. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum.